Geçtiğimiz haftalarda Deva Partisi Milas İlçe Başkanlığı görevinden istifa edip milletvekilliği aday adaylığı açıklayan Süleyman Demirtaş, Fethiye'ye gelerek Deva Partisi Fethiye İlçe Başkanı Saniye Kulaç'ı ziyaret etti.
Evet, nasılsın Sayın Başkanım?
İyiyim Sayın Vekilim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsın?
Şükürler olsun. Bildiğiniz gibi çalışmalara başladık artık.
Hayırlısı olsun inşallah.
Bizim kardeş ilçemiz Fethiye'nin de bu konuda e, tüm ben de bildiğiniz gibi Milas İlçe Başkanlığı'nda istifa edip yirmi sekizinci dönem Muğla Milletvekilliğine aday adaylığımı koydum. İnşallah Allah nasip ederse genel merkezin takdiriyle bize de bu görev verilirse Ankara'ya gidersek Ankara'da artık vekil değil bir kardeşiniz var.
İnşallah.
Bundan emin olabilirsiniz. Biz seçilip seçilmesek de önemli olan partimiz. Ben yine de partimizin her kademesinde e, üye dahi olsam her teşkilatında birlikte çalışacağım.
Kesinlikle devamımız.
E, Saniye Başkan'a verilmiş bir sözüm var. iki bin yirmi dört seçimlerinde de Fethiye'ye kamp kurup e, Saniye Başkanımıza Fethiye Belediye Başkanı yapana kadar burada mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın.
İnşallah başkanım, birlikte başaracağız.
İnşallah, inşallah.
Muğla, Muğla Deva Partisi e, Milletvekili aday adayı eski Milas İlçe Başkanı Süleyman Demirtaş kardeşime başarılar diliyorum. Çıktığı yolda çok güzel emekleri var. Bundan sonra da aynı emeklerle devam edeceğine inanıyorum. Sonuna kadar da yanında olduğumuzu söylüyoruz. Ayrıca tüm arkadaşlara da başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah ülkemiz için, demokrasi için, devamımız için, özgürlüklerimiz için. Geldikleri için de, nazik ziyaretleri için de kendilerine çok teşekkür ediyorum.